Kadın şoförlerin namını bilmeyen yoktur. Yolun ortasına giderler, ayna kullanmazlar, sinyalsiz sağa sola dönerler. Kısacası trafik kurallarını katledip adeta bir ölüm makinesine dönüşürler. Peki ya gerçekten öyle mi? Gelin bunu onların habitatında test edelim. Deneyimiz şu şekilde olacak. İlk etapta üç adet erkek ve üç adet kadın şoförü trafikte sessizce takip edeceğiz. Her cinsiyetteki üç şoförden bir tanesi düşük segment, bir tanesi orta segment ve bir tanesi de lüks segment bir araba kullanıyor olacak. Her bir şoförü ise yaklaşık otuz dakika takip edeceğiz. Ha bu arada hazır aklımıza gelmişken video like atıp kanala abone olursan sevinirim çünkü bu video için güneşin altında motor sürmekten amele yanıklarım oldu. Gizli takip için gerekli itemleri topladıktan sonra hemen Yamaha N MAX Pro Max'imin başına geçtim ve Japon harikası motorumu tek marşta çalıştırdım. Ve ilk kadın şoförümüz için yollara düştüm. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Tam umudumu kaybetmişken birden karşıma çıka geldi. Sonunda aradığımız şoförü bulabildim.
Evet arkadaşlar, düşük gelirli kadın şoförümüzü bulduk. Şu an hemen karşımızda. Evet. Görür görmez zaten ilk anını yaşadı. Sinirlendi ve kara dumanını attırdı.
Buradan itibaren takibe başlıyoruz. Fark ettiğiniz üzere kader bizi bir araya getirdiğinden beri sol sinyalimiz açık. Aynadan gördüğüm kadarıyla kadın şoförümüz birazcık yaşlı. İnşallah sadece sinyalini açık unutmuştur. Eğer evin yolunu unutmuşsa işte o zaman sorun büyük. Neyse ki ben buradayım ve evlatlar rahat olun. Anneniz emin ellerde.
beş dakikadır sol sinyal açık gidiyoruz. Aha, şimdi kapattı.
Kapattı ama keşke kapatmasaydı. Dostum bu kadının ortası yok. Sinyali ya spamlıyor ya da ghostluyor. Bu sefer de sinyalsiz şerit değiştirmeler başlıyor.
Sinyalsiz bir şerit değiştirme. Bir tane daha kendisinden gerçekleşti.
Tüm sinyalleri yedikten sonra sindirmek için üstüne bir tane de sigara yakıyoruz.
Şu an gördüğünüz gibi sigara yaktı bir tane. Winston Slim Blue o incelerden yaktı.
Tek kol dışarıda tüttüre tüttüre yolculuğumuza devam ediyoruz. Ve varacağı yere geldiği için kendisiyle burada vedalaşmak zorunda kalıyoruz. Kendine iyi bak ve sigara içmeyi lütfen bırak. Şimdi sıra düşük segment erkek şoföre geliyor. Uzun arayışlardan sonra sonunda uygun bir araç buluyorum.
Aşırı düşük segment erkek şoförümüz şu anda tam karşımızda. Vallahi Antalya iyice zengin memleket olmuş. Tofaş bulana kadar yarım saattir motordayım ya.
Takibe başlıyoruz ve usul usul ilerliyoruz. Takip ettiğimiz süre boyunca şaşırtıcı olacak ama tüm trafik kurallarına uyuyor şoförümüz. Ama maalesef ki tam birbirimize ısınmışken kendisi beni terk ediyor ve adaya veda ediyor.
Yapma.
Neyse, moral bozmak yok. Ne demişler? Sabreden derviş muradına ermiş. O sebepten mütevellit yeni bir Tofaş arayışına çıkıyoruz ve iyi ki de ilk Tofaş'ta yollarımız ayrılmış. Çünkü efsane bir şoför buluyoruz. Aslında hayat ne garip değil mi? Bugün üzüldüğümüz şeyler yarının iyi kileri olabiliyor. O yüzden bir şeyde takılı ve sabit kalmamak, takıntılı olmamak en iyisi.
Düşük segment erkek arabamız da tam karşımızda şu anda.
Tüykas kasa Tofaş'ımızı takibe başlıyoruz. Fazla zaman geçmeden sinyalsiz geçişler başlıyor ama vallahi bunlar önemli değil. Adamın varoluş sebebinin bulunduğu yerdeyiz. Sinyalsiz geçiyorsa vardır bir sebebi, rahat olun. Birkaç tane trafik ihlalinden sonra asıl zurnanın zart dediği yere geliyoruz. Piyasa.
Ses Tofaş'tan geliyor arkadaşlar. Sadece müziğini dinliyor ve chill bir şekilde yoluna devam ediyor. Buradan da bir tepki alıyoruz. Bence şarkı seçimi güzel, böyle bir tepkiyi hak etmedi. Aynadan çok kesiyor beni ama. Anladı galiba. Ufak bir patinaj geldi.
Burada birden sağa kırıyor ve beni atlatmaya başarıyor. Ben de ne yapayım, ileride sağa çekip reisi bekliyorum. Neyse ki fazla bekletmeden geliyor ve akmaya devam ediyoruz.
Efsane bir şekilde piyasa yapıyoruz arkadaşlar. Acayip sarıyor. Yalnız şarkı seçimleri benim hoşuma gitti.
Antalyalılar bilir, Eski Lara'da temizinden bir piyasa yaptıktan sonra artık vedalaşma vakti geliyor ve aralarından ayrılıyorum. Şimdi neler yaptık kısaca bir bakalım. Düşük segment arabalı kadın şoför ve düşük segment arabalı erkek şoförü takip ettik. Deneyimizin ilk etabı olan takip aşamasında şoförleri üç konuda kıyaslayacağız. Bunlar sinyal kullanımı, hız sınırlarına uymak ve diğer trafik kurallarına uymak olacak. Düşük segment erkek şoför takip ettiğimiz süre boyunca toplamda dokuz defa şerit değiştirdi ve bunlardan sadece üçünde sinyal verdi. Düşük segment kadın şoför ise toplamda dört defa şerit değiştirdi ve sadece bir tanesinde sinyal verdi. Yaklaşık dört dakika kadar da sinyali açık bir şekilde ilerledi. Hız sınırlarına ise genel olarak iki şoför de uyarak ilerledi. Diğer trafik kurallarında ise kadın şoför sigara içerken erkek şoför de yüksek ses ile müzik dinliyordu. Şimdi sıra orta segment şoförlere geldi. Orta segmentte ilk olarak kadın şoförüyle başlıyoruz.
Bu arada ilk baktığım şey kemer oldu. Kemerini takıyor arkadaşlar.
Kadın tarafında orta segmentte hiçbir şey değişmiyor. Tüm sinyalleri hapur hapur yemeye devam ediyoruz.
Evet, evet. Geçtikten sonra sinyal verdi. Evet, evet. Sinyalsiz bir kez daha geçiş yakaladık. Evet, evet. Bir kez daha sinyalsiz. Kafasına göre bir şerit değiştirme. Bakalım yayaya yol verecek mi? Yayaya yol verecek mi? Evet, yaya onun umurunda bile değil. Yaya diyor ki senin geçtiğin yola ben anca tükürürüm.
Buradan anlayacağınız düşük segment kadın şoför ile orta segment kadın şoför arasında neredeyse hiçbir fark yok. Aksine orta segment kadın şoför düşük segment kadın şoförden daha sorunlu gözüküyor. Şimdi ise orta segment erkek şoföre gidiyoruz. Orta segment erkek şoförü takibe başlar başlamaz sinyalsiz geçişler ile milletin önüne kırmaya başlıyor.
Sol sinyal ama hemen ardından sağ hızlı bir kıvrak geçiş.
Düşük segmente göre çok daha aceleci ve çok daha tutarsız bir sürüş ön planda.
Gerçekten böyle bir sürüş şekli ben görmedim abi ya adam. <laughs> Motorla yetişmekte zorlanıyorum adama.
Fazla uzatmadan lüks segment kadın ve lüks segment erkek şoförleri de takip ettikten sonra sonuçlar şu şekilde. Orta segment erkek şoför on üç kere şerit değiştirirken sadece üç defa sinyal verdi. Orta segment kadın şoför ise yedi kere şerit değiştirip bunlardan sadece üçünde sinyal verdi. Lüks segmentte ise erkek şoför dokuz kere şerit değiştirip yedisinde sinyal verirken kadın şoför yedi kere şerit değiştirip beşinde sinyal verdi. Hız sınırlarına ise sadece orta segmentin erkek şoförü uymadı. Tüm verilerimizi topladıktan sonra deneyimizin ilk aşamasını bitiriyor ve ikinci aşamasına geçiyoruz. İkinci etapta yüz tane kadın ve yüz tane erkek şoför bulacağız. Bu şoförleri üç noktada karşılaştıracağız. Kemer takmak, telefonla konuşmak ve sigara içmek. Trafikte ilerlerken arabaların içini göremeyeceğim için kemer kontrolünü kırmızı ışıkta duran arabalara yapacağım. Telefonla konuşma ve sigara içme kontrolünü ise kırmızı ışıkta duran arabalara değil, trafikte ilerleyen arabalara yapacağız. Evet, üşenmeden tek tek saydım. Hatta motor sürerken kafam karıştığı için oturdum edit yaparken saydım. Bütün bu sayımlar benim üç günümü alırken size ise sadece on beş saniyede özet geçeceğim. İşte sonuçlar. Kadın şoförlerde kemer takma oranı yüzde yetmiş sekiz iken erkeklerde yüzde altmış iki, telefonla konuşma kadınlarda yüzde on iki, erkeklerde yüzde on beş, sigara içme ise kadınlarda yüzde dokuz iken erkeklerde yüzde on üç. Sonuçları değerlendirmek gerekirse kendi görüşüm şu şekilde. Genel anlamda erkekler kadınlardan daha çok kural ihlali ve hız yapıyor. Bunun temel sebebini erkeklerin araba kullanırkenki fazla özgüvenleri olduğunu düşünüyorum. Kadınlar ise nicelik olarak daha az kural ihlali yapsa da çok daha basit şeylerde zorlanabiliyorlar. Sinyali açık unutarak dakikalarca sürüş yapmaları buna güzel bir örnek oldu. Eğer iyi bir şoför olmak trafik kurallarını daha az ihlal etmek ise maalesef ki şunu söyleyebilirim. Kadınlar erkeklerden daha iyi şoför. Ama burası Türkiye olduğu için trafikte orman kanunları geçerli ve burada kadınlara yer yok. <laughs>